Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle will ve be going to yapılarıyla birlikte kullandığımız zaman ifadelerini öğreneceğiz. Burada bir tablomuz var. İsterseniz hep birlikte tablomuza bir göz atalım. Tomorrow, tomorrow morning, tomorrow afternoon, tomorrow evening. Next week, next month, next year, next century. In twenty twenty-three. Soon, later, a few days from now, in five hours, weeks, months, from now on, from today on, from tomorrow on, in six hours time, in a day's time. Tablomuzu inceledik. Hadi hep birlikte sizlerle örnek cümlelerimizi inceleyelim. We will celebrate the hundredth anniversary of the foundation of the Turkish Republic on the twenty-ninth of October twenty twenty-three. From now on, students will be responsible for preparing two projects instead of three for each term. The space shuttle is going to be launched in twenty-four hours. It is estimated that the train strike will come to a solution in a few days. Future tense in time clauses. Future tense'de kullandığımız zaman ifadelerini bir kere daha gözden geçirelim. Time clause'lardan yine bahsediyoruz. Future tense'de kullandığımız zaman birinci tablomuzda when, as soon as, after, until, before, once, soon after, only after. Aynı anlamdadır soon after ve only after. Bu grupta time clause'da simple present tense, main clause'da will ya da be going to'yu kullanırız. Az önce de tabloda da belirttiğim gibi aşağıda verilen örneklerde görüleceği gibi her iki olay da gelecek zamanda meydana gelecektir. Ancak yan cümlede yani time clause'da will veya be going to kullanılmaz. Bunların yerine simple present tense kullanılır. Ana cümlede main clause'da ise will veya be going to kalıplarından bir tanesi kullanılır. Örneklerimize bakalım. Once you learn the details of the Photoshop program, it will be easier to use for you. Photoshop programının detaylarını öğren, öğrenir öğrenmez onu kullanması senin için daha kolay olacak. The director is going to announce his decision about the disciplinary penalty after he listens to all students and teachers. Okul müdürü öğrencileri, bütün öğrencileri ve öğretmenleri dinledikten sonra disiplin cezası ile ilgili kararını açıklayacak.
Only after you submit a valid I D will you be permitted to enter the presidential palace. Ee, geçerli bir kimlik sunduktan sonra e, başkanlık sarayına girmenize izin verilecektir. Yalnız burada küçük bir detayı da size ifade etmek istiyorum. Only after cümle başında kullanıldığında main clause'daki cümlemiz devrik yapıda kullanılır. Yine bir diğer tablomuz zaman ifadeleriyle birlikte. Bu defa time clause'larda present perfect, main clause'umuzda will ya da be going to'yu kullandığımız örneklerle karşılaşacağız. When, as soon as, after, until, before, once, soon after, only after. Devam edelim örnek cümlelerimizle. Eğer gelecekte bir eylemi tamamladıktan sonra diğer eylemin yapılacağı vurgulanmak isteniyorsa yan cümlede present perfect tense kullanılır. Bakalım örneklerimize. After you have handed in all the necessary documents, gerekli bütün belgeleri teslim ettikten sonra your scholarship grant is going to be put into the process. Burs miktarınız işleme konulacak. Once they have confirmed your documents, yetkililer belgelerinizi onaylar onaylamaz, you will get your passport, pasaportunuzu alacaksınız. During the exam, sınav esnasında in order not to waste time, vakit kaybetmemek için you will start sentence completion tests as soon as you have finished short answer questions. Sınav esnasında ne yapacaksınız? Ee, kısa cevaplı soruları cevaplama, kısa cevap gerektiren soruları cevaplar cevaplamaz hemen sentence completion test, diğer teste başlayacaksınız. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.